Okay, let's do this thing.
Evet arkadaşlar, 75 tane Black Gem'im var. Bakalım Black Gem'lerden paramızı kurtarabileceğiz mi? Önce şöyle bir hesap yapalım. Trade diyelim, Merchant diyelim, Sailing diyelim. 75. Ortalama fiyatı 1860 civarı. 139 500 gibi bir miktar yapıyor. Aldığımız boostlarla ortalama bu miktarı tutturabileceğiz mi? En sonuna bakarız. Şöyle kırdırmaya başlayalım. Şöyle yavaş yavaş başladım. Shell, buz, kötü kağıttan buz, güzel. Hadi bakalım. Bol bol busa ihtiyacım olduğu için böyle bir şey deniyorum. Belki arada bir drop falan da atar diye. Chat'e de basalım şöyle. Stop diyelim. Şöyle bir tekrar 10 tane de 2 tane attı. Oldukça şu an kötü gidiyoruz. Bakalım. Evet, shell yine. Buz. Kağıt. Şöyle hızlı kırdırayım. Bir şey verecek mi? Buz. Shell. Shell. Kağıt. Evet. Şu an için zarardayız. İyi bir şey düşerse belki. Black Gem'in pek iyi bir şey düşmüyor ama belli de olmaz. Hadi bakalım. Buz. Şöyle bekleye bekleye kırdıralım. Iron Ball. Şöyle bir hareket falan çekelim. Domalalım bölümde. Tekrar bir daha deneyelim şansımızı. Buz. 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 Ne güzel gidiyorduk buzlarla. Buz. Hadi yine seri buz. Yok. Bir Lego falan at lan. Hadi atar mısın? Atmaz da işte. Yine de belki bir ümit. Şöyle tekrar bir hareket daha yapalım. Şöyle tekrar bir daha gelelim. Ne aldık? Rogi'ye çitin almışız. Evet, şunlar atmasa. Buz.
Şöyle bastım. Buz. Evet, 15 tane kaldı. Evet. Yine buz. Birazcık fazla buz atar diye umuyordum ama maalesef ki atmadı. Hadi. Belki sonlarda bir şeyler de kurtarırız diyeceğim ama Black Gem'in pek niyeti yok açıkçası. Evet, sonuncusu. Evet, bakalım ne yaptık, ne kadar zarar ettik. 139 M500 gibi bir miktardı. Trade, Merchant, Sailing diyelim. Şöyle atayım. 2300 diyelim. 34M gibi bir miktar. 139M'de 1 GB gibi bir zarar var ortalama. Hadi diyelim ki şu 2M falan da galiba. Şu da 4M. Yani görüldüğü gibi 1 GB'ye yakın zararımız var. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çekilişler yapıyorum bu arada kanalda. Abone olarak çekilişlere katılabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.